Gönül Dağı'nda şok gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Taner en son bölümde Selma öğretmeni sevdiğini açıklamış ve masum güzel bir sevda dile getirmişti. Selma öğretmen ilk başta ne diyeceğini şaşırmış ama Selma öğretmen yıllardır içinde beslediği Taner sevgisini dışa vurmakta biraz zorlanmıştı. Selma öğretmen biraz da Taner'in duygularının ciddi olmadığını ve gerçek olmadığını düşünüyordu. Fakat artık niyetinin ciddi olduğu anlaşıldı ve Selma öğretmen sonunda Taner'e karşılık vererek "Evet, seninle bir yola çıkmaya hazırım" dedi. Ve senin aldığın bütün kararlarda ben de varım dedi ve sarıldılar. Bu mutlu günde sizlere paylaşmak istedik. Artık Taner ve Selma öğretmen güzel bir aşk hikayesi, Bozkır'da güzel, saf, temiz bir aşk hikayesini yola çıktılar. Bu gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmak için hemen gecikmeyin.